Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Şu an bağdayım arkadaşlar. Bu sene üzümleri soğuk aldı ama kayısılarımız elhamdülillah baya baya bereketli. Bazıları olmuş, bazıları da olmak üzere. Bakın bu çilli çilli olur böyle organik kayısı. Natürel, yani reçeli falan yemeye doyum olmaz arkadaşlar. Çok güzel lezzeti var. Bazıları daha yeşilimsi ama çokları da yere dökülmüş. Bakın. Dökülenler daha olmuş. Tamamen kıvama gelmiştir. Ama gerçekten e, organik kayısının lezzetini hiçbir zaman pazardan aldığımız kayısılardan alamıyoruz arkadaşlar. Bakıyorum kıpkırmızı, yani bunun lezzeti çok güzeldir diye düşünüyorum. Ama bir türlü buradaki lezzeti alamadığım için gerçekten kayısılarımıza sahip çıkalım. Güzel yurtta bu sene kayısı bol. Ama üzümlerimiz maalesef soğuk aldığı için verim düşük. Arada da yiyorum, dayanamıyorum. Sizlere bu güzel görselleri veriyorum. İzlerken de kanalıma abone olun. Tek tarihle kalmıyorum. Böyle meyve ağaçları olsun, doğadaki Cenab-ı Hakk'ın sanatını sizlere görselliğini veriyorum. Bu işte burada bugün kayısı toplamaya gelmiş. O bri. Yavrum sen de kayısı yiyorsun. <laughs> Evet, çok güzel miymiş? <laughs> Bu işle bugün kayısı hasatına toplayıp reçel yapacağız. Sağlıklı yaşamak için böyle organik, böyle kayısı olsun, bütün yiyeceklerimizi takip etmemiz gerekiyor ki hastalıklardan bağışıklığımız kuvvetli olsun arkadaşlar. Burası Tavşanlı Bağları ve Mezle geldik. Kovalarımızı doldurup inşallah yolumuza devam edeceğiz.
Herkesin gurbette olanların da kayısılar bakın arkadaşlar. Burada komşumuzun kayısısı da bol var. Onlar da gelip toplamalarını tavsiye ederim. Çünkü telef olmasın arkadaşlar. Yani paha biçilmez bir nimet Cenab-ı Hak bizlere sunmuş ama gelip toplarsak çok güzel olur. İsraf etmeyelim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.